Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet Koç. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu ikiye karşı karşıyayız arkadaşlar. Videoma like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Bu sürünün devamını istiyorsanız dediklerimi yapın. Şimdi bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Ben Kafa Topu ikiyi çok iyi oynarım. Tek benim bu adamım bu değil. Bunu da aldım. Onu da dün indirdim. Zombi aldım. Meydan oku. Ulu Pro'yu meydan oku diyor. Bir meydan mı okusak? Arkadaşlar takımdan dostluk maçı yaparak takımla bir maç yapacağım. Şöyle istek gönderin, belki bir maç yapar benimle. Hadi inşallah bir maç yapar. Hmm, uf, bu ne? Neyse biz bununla yapmayak. Biz bununla yapak. Biz hep birinci sıradayım. Oyunu dün indirdiğim için Amatör Ligi üçe geçtik. Bir günde bile birinci sıraya geçtik. Şimdi videomuza geçtik. Bakalım hangisi gelecek. Yere bakıyor adam ya. Ve ayakkabısına bakıyor.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top atışıyla maç baş.
Adam yere bakınca ben nasıl geliyor?
Süper güçle erken gol atıp rakip maç golle başladı.
Tamam, gol bir sıfır.
Süper güçler devre dışı. Topu direğin dibine do- top buz oldu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hayır hayır hayır.
Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Top, top direkt bu kez kafayla gol geldi.
iki sıfır. Şöyle bir şaşırtak.
Havadan vuruş.
Hadi at bana bir gol.
Direkten döndü.
Ya en iyisi sen atma. Sen iki saat atamıyorsun.
Direkten sektirdi.
Ben şöyle bir buraya yapıştırayım şöyle bir tane gol.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Şansını kafayla denedi.
Hayır.
Kalesini klon kaleciyi resmen etkisiz bıraktı.
Lan. Tamam, üç bir.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ceza sahasına doğru kırk beş saniyeyi geride bıraktık. O nasıl bir şut?
üç iki.
Güzel şut. Kendi kalesine attı. Her şey henüz bitmedi.
Ay.
Top neredeyse tribünlere gitti. Kafayla şut çıkardı. Güzel çıkardı. Direkt geçit vermiyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Akıl dolu bir vuruş. Yukarıdan gol peşinde. Mükemmel bir gol. İyi vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
altı üç oldu arkadaşlar.
İyi kurtardı.
Şimdi
Kafasıyla topu kaleye gönder.
Ne?
Bir kafa ve gol.
Evet arkadaşlar.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Şimdi hadi gol, hadi ve gol.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Güzel.
Maçın son düdüğü yaklaştı.
Ben benim karşıma zor adamlar gelince hakem çok konuşuyor arkadaşlar.
Üstten gol peşinde.
Yani o yüzden kaybediyorum.
Gözler artık hakemde.
Hakem yüzünden. Şimdi istediğine kadar konuşsun çünkü bu kolay.
Hakem maçı bitirdi.
Bu kolay bir adam. altı üç mü yedi üç mü kaybetti ama bence altı üçtür. Reklam geldi arkadaşlar. Bir dakikaya kapatıyorum. Oo, sekiz üçmüş. Şimdi ay yanlış bir şey. Bu ne? Tamam, sıkıntı yok. Heh, ödüllerim gelmiş. Sen nadir paket. Paketleri çok seviyorum. Her günde bir gelmesini istiyorum ama. Şöyle şunu takalım. Bu buna yakışmadı ya. Ben şöyle bir karakter. Hmm, bak bu biraz yakıştı. Bu, bu, bu ya da bu da yakıştı. Ben bunu istiyorum. Adam yorulmuş. Neyse. Bir de kariyerden oynarız. Kariyerden oynayak. Ay bir şey oldu. Hmm. Gözlüğü aldım sonunda ya. Şimdi bir etkinlik. Altın yağmuru mu? Ya eskiden turnuva çok güzeldi ya. Gitti turnuva. Altın üzüm. Markete git. Değiştir. Değiştireceğim şunu. Ne koysam, ne koysam, ne koysam. Şu koca kafayı koyayım. Uuu, beş elmas istiyor. <coughs> Ay. Neyse. Şu bombalıyarak.
Nerede o ya? Heh. Şunu şuraya katayım. Bunu mecbur üç elmas benim ayna. Arkadaşlar bilmiyorsunuzdur belki. Ayna mesela biri bir güç kullandı, o gücü bana geliyor. Şimdi iki kişi mesaj atmış. Ne sabah, daha sabahın körü. Tövbe tövbe. Defne kim ya? Defne karakter almış ama menajerle bir anlaşma mı yapsam? Hemen yirmi beş tane elmas vereceğim. Neyse biz devam edelim. Şöyle on ligi. Hayır ya. Biz bunu almıştık değil mi? Biz de bunu ne yapalım? O adamın dinlenmesini istiyorum. Bu adamı hiç sevmiyorum. Bu da, bu adam da mı yorulmuş? Ha. Seçildi. Ha bakalım. Daha beş tane param var. Yani beş kere de oynayabiliriz. Ama bundan sonra videoyu keseceğim. Bir elde oynayayım. Bu son el. Uf. Ona ben bittim arkadaşlar. Uf. Adama bak be.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. İlk tercihi süper güç oldu.
Bana Allah rahmet eylesin.
O nasıl bu? Süper gücü arkasına aldı ve golünü attı.
Allah rahmet eylesin.
Güzel bir kafa vuruşu.
Sen ha bana ha.
Her şeyi kurtarıyor.
Gel.
Her şeyi. Kendi sahasında topu doksana astı.
Her şeyi mi kurtarıyor? Bunu kurtardı mı ha? Kurtardın bunu.
Güzel şut.
Hakem. Kimin dikkatimi dağıtayım? Bu adam zor. iki bir.
Durum iki iki.
O onu tutamıyorsam.
Alta doğru vurdu. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Gol geldi.
Sen beni dondurmuştun ha?
Gol. Çekişme had safhada. Direkleri dövüyor. İyi vurdu. Fetili ateşlendi. Savunmaya çekildi. Direğe çarptı.
Hayır.
Havadan vurdu.
Ne güzel patlayacaktı ya.
Kalesinde devle kale büyütme kullanıldı.
Ne oldu lan?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Büyütemedin değil mi?
kırk beş saniyeyi doldurduk.
Artist.
Oradan golü var. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Adeta Aman Allah'ım, gol gol gol.
Aa, dört iki.
Bu fark kapanabilir.
Oo, Fenerbahçeliymiş. Aferin be.
Havadan vuruş.
Kafa vuruşu geldi. Maçın gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ayağının içiyle vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Şansını kafayı...
Onun adamına bak.
Gol!
Benim adamıma bak.
Örümcek ağlarını temizledi.
Yarasa kanadı almış. Yarasa kanadı hiçbir şey yaramıyor ki.
Sürekli doksanı görüyor.
Gerçek uçuyoruz. Süs olarak koymuş ya.
Yuvarladı.
Hayır.
Ve gol!
Tamam neyse. on saniye kalmış.
Kafasıyla vurdu. Golü üstten arıyor. Maçta son anlar.
Tamam, maçı yendim.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Düdükle birlikte maç bitiyor.
beş dört maçı yendik arkadaşlar. Ya bir günde reklam çıkma. Her oyun oynadığımızda reklam çıkıyor arkadaşlar ya. Çık hadi, çık çabuk. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu serinin devamını istiyorsanız videoma like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın ve bay bay.